Youtube trend denince yorum yap. Abi ben bugün bir şey gördüm. Neyse ben. E, ben şeyci bir insan değilim. Ee, gıybetçi bir insan değilim ama bir trendinge girme hatasında bulundum. Mesela şu an Amerika'dayım. Ya, Türkiye mi? Gol yediniz abi. abi Beşiktaşlıyız yani ben 3-0'dan 3-3'e gelmez. 3-0'dan 3-3'e gelmez o maç. Ama yani zaten 3-0 bitmeyeceğini biliyordum. Yani mesela ben şuna bir bakayım dedim, trendinge bir bakayım dedim. Yani kalp kalbim dayanmadı, kalbim dayanmadı öyle söyleyeyim. Ah kalbime geldi falan oldum yani böyle. Mesela şunu izledim. Bak bakın ne kadar izleyebilmişim. Hani başladım, WTF fakiz izledim, is kapattım. Şuna ne olduğunu merak bile etmiyorum. Bir de niyeyse Miami'de Türk konusunda herkes bala büyük var. Ay, enteresanmış o da. Arka sokaklar varmış. Aynen Çin işkencesi. Aynen götümüze kaktüs soktuk. Kıvamında. What the fuck is this? sıkıştı valla. Kalbim sıkıştı. Kalbim sıkıştı. Aa kalbim sıkıştı. Yine gitti sıkıştı. Aa cringe oldum. Ben cringe dayanamam abi. Ben ben cringe hiç dayanamam bile biliyor musun? Cringe benim en kötü şeyim. Ben ofisi izleyemedim bu yüzden. Sen nasıl genç abi laf eder? Bir ona abi mi diyorlar abi? What the fuck? Ne yüzün genç botta geçmedin genç, genç haneciler ney? O kim ya? Hay neyse zaten bak şunun zaten kitlesi hani biz değiliz. Bunun kitlesi 5-6 yaşındaki 7 yaşındaki çocuklar onun için bunun ya yani bu... Hani içerik biz değiliz. O yüzden hani bu içeriğe laf edemem. Ama şuna laf edebilirim. <laughs> Kalın ismi Örümcek Adam Şirkşey McQueen Kappa. Evet ya. E, sen ben bunu izlemek istiyorum. Bu kanalda 80 80 78 bin abonesi var. What the fuck? Ben YouTube'a o kadar uzun zamandan girmedim ki. Hiç izleme netine yazık. Garip Sanki her türlü... FPS 2 galiba. Gibi. Potter, Beni mi ya. Emcik baba, emcik baba. Kötü oldu. Batı nice, güzel bir yolu inşallah buradan çete selamlar. Devil, teşekkürler. Abi kötü oldum, kötü oldum Allah kötü oldum. Bayılacağım galiba. <gülüyor> <gülüyor> bir kötü oldum. <laughs> Valla bir kötü oldum. This is cancer. Ya mesela şu tür şeylerle dalga geçemem. Çünkü hani bunun kitlesi ben değilim. Hani o, o, o yüzden hani bunlar farklı bir şey. Bunlar hani 10 yaş aşağısı çocukların izleyeceği ve eğleneceği bir şeyler. Bunlar benim kitlem değil. Hani benim kitlem değil. Hani benim izleyeceğim bir şey değil. O zaman ben yorum yapamam. Hani cringe geçirebilir miyiz derken ama hani burada olmasına hayır diyemem. Ama şuna derim yani. What the fuck is this ya? Yani? <laughs> Biraz önce nerede What the fuck is this yani? <laughs> i̇çeride fragman analizi açsana. Yani içeride ne olduğunu bilmiyorum. Bir iPhone 7 aldım aç. Abi ona da bir baktım bir kötü oldum ya. Dedim ya bak bak şu kadar dayanmışım. Açtım. Açtım bugün. Biri atmıştı. Bu rahattı ha. Bu rahattı. Şuradan şuraya kadar izleyebildim. Bu galiba 20 saniye falan yapıyor. 20 saniye dayandım. Bu ne? Porno değildir inşallah. Video blocker. ben zaten YouTube'a girmiyorum abi. O yüzden sıkıntı yok. sen yani şunu da izlemek istiyorum aklıma merak ettim. Genç ana bot değil maç sana. Yok abi almayayım. Teşekkürler. Abi şu çok görgüsüz bir hareket ya. Şunun ne olduğunu göstereceğim bir saniye. Ha şunu. Tam ne yılını göstermek istedim de size. Bir saniye. Şu çok görgüsüz bir hareket. Yani tam neyle ne kadar ödediğini göstermek kadar görgüsüzce bir hareket olmamalı. Youtube'u bıraktın halimiz bu. Abi benim YouTube'u bırakmamla bu alakası yok. Siz bunları iz yani, siz değil. Bunları bunlar izleniyor yani. Benim bırakmam bir şey değiştirmiyor. yüze tamamladım sonunda. Evan horse Hayırlı olsun. Yasemin, Gacı Ayak, Recep İvedik, Ürümcek Adam abi tek başı... Recep İvedik diye girdi orada. <laughs> ne bu the fuck yani? Ürümcek çocuksa Minecraft Steve ile beraber yarışacağım. Evet, arabalarımız da burada. En uzağa atlayan yarışı kazanmış olacak. Bir tamam yetti çocuk. ben kötü oldum. Ben ben kendime öldürmeye gidiyorum arkadaşlar. Çizgi film gibi. Çizgi film gibi ben... Evet, tamam. <laughs> Bunlar gene iyi bizde Kimstar var. Öldüm geldi mi? Geldi. Her tren videosunu açtığınızda 20 ay kaybediyorsunuz. Açmayın, açtırmayın. <laughs>